Arkadaşlar K Y K burs ve kredi sonuçları belli oldu. Ee, bunun için taahhütname onayı yapmanız gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını e, anlattık bir önceki videomuzda, kanalımızdaki videolarda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Şu soru geliyor. Hocam ben taahhütname onayını yaptım. Başka bir işlem yapmam gerekiyor mu? Hayır, başka bir işlem yapmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Peki hocam benim kartım ne zaman gelecek? Benim K Y K için kartım yok. Ziraat genç kartım yok. E, yurtta kalan arkadaşlara bu kart daha önce verilmişti. Fakat yurtta kalmayanlara ilk kez verilecek burs ve kredi için. E, bu kartlar da sevgili arkadaşlar e, on dokuz Aralık'ta taahhütname onay işlemleri son. Onu da hatırlatalım. on dokuz Aralık'a kadar bir an önce yapın. Taahhütname onay işlemini yapanların e, kartları yaklaşık yirmi gün içerisinde ellerine geçecektir. Peki asıl önemli soru, paralar ne zaman yatacak? E, bin dokuz yüz elli liraydı üç aylık. E, artık ocağınkini de bunun içine kattığımızda iki bin, e, bin dokuz yüz elli, altı yüz elli daha iki bin altı yüz lira gibi bir rakam yapıyor sevgili arkadaşlar. Bu ücretleri de e, genellikle K Y K yirmi gün sonrasında yatırıyor. E, yani Ocak ayının onuna doğru, onu ile on beş arasında, zaten normalde altısı ile onu arasında K Y K ücretleri yatıyor. Sizinki de e, o tarihlerde muhtemelen iki bin altı yüz liralar hesaplarınıza geçmiş olacaktır. K Y K burs ve yurtla ilgili bütün soruların cevapları K Y K e, burs oynatma listemizde var sevgili arkadaşlar. Oradan e, dilediğiniz sorunun cevabına ulaşabilirsiniz. Hepiniz için hayırlı olsun. Hoşça kalın.